Protez tırnak ve e, kalıcı oje yaptıramıyorum diyenler, eski usul kırmızı ojeden vazgeçemiyorum diyenler, bugün size Flormar'ın en güzel kırmızı renk ojelerini anlatacağım. Tekrar hoş geldiniz. Bugün dediğim gibi Flormar'ın kırmızı ojeleriyle başlıyoruz. Öncelikle şöyle göstereyim. Quick Drive'ın Q D sıfır altı Fire Red rengini anlatacağım. Sonra Klor Full Color'un şu benim yani hep olan F C sıfır dokuz kırmızısını anlatacağım. Ve New serisinden Maxi Brush üç yüz yirmi biri deneyeceğiz. Onun için zaten ojelerimi çıkarttım. Size direkt böyle sabit tırnakta göstereceğim. Birinci katı, ikinci katı nasıl duruyor. Ee, onu yaparken de bir yandan şu protez tırnak ve kalıcı oje olayını konuşalım. Arkadaşlar yaptırdım. Yaptırdım yani. Ben çok istiyordum böyle işte renkli renkli nail artlar yapılsın falan. <clears throat> Ay kusura bakmayın. Renkli renkli nail artlar yaptırayım, şöyle olsun böyle olsun. Ama tırnaklarım mahvoldu. Hem de yani ekonomik olarak da bir çözüm değil. Şu an Quick Star'ın e, dediğim gibi Q D sıfır altısının birinci katı bu renktir arkadaşlar. Şimdi ikinci katını da göstereceğim. <clears throat> Dediğim gibi protez tırnak biraz da yani hani, e, zaman tasarrufu etmek isteyen insanlar için çok önemli. Özellikle çalışanlar için, anneler için, işte ev işi yaparken gerçekten çıkmıyor, okey. Ama yani tırnakları mahvediyor. En azından benim tırnaklarım mahvetti. Şu an hani kolajenle vesaire toplamaya çalışıyorum tırnaklarımı. <clears throat> Kiper'in kolajen purple videomu da izlemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Dediğim gibi bakın ikinci katıyla birlikte Quick Drive'ın Q D sıfır altısı bu renk. Ben bu rengi seviyorum çünkü bu böyle koyu bir kırmızı. Hani böyle cırtlak bir kırmızı denilemez buna. Böyle şey duruyor bakın. Şimdi full color'u kullanacağız. Bunu ben A yüz birlerden falan bundan üç dört sene önce beş liraya alırdım. Şu an ojeler bildiğiniz gibi elli yüz lira. Ne ara bu kadar çıktı bilemiyorum ama o halde ki bu bende bitmek üzere. Ama şöyle göstereceğim. Bakın bu renk böyle canlı bir renk. Daha böyle kırmızının böyle şey rengi. Ki bu arada koyu renkli ojeleri sürerken altına baz olarak beyaz sürebilirsiniz. Bakın birinci katı şu şekilde. Şu ikisinin arasındaki farkı görmüşsünüzdür. İkinci katını da sürelim. Bu F C sıfır dokuz zaten kodu.
Gerçekten tatlı bir renk. Ben bunu üniversitedeyken dediğim gibi çok kullanıyordum. İş hayatına ilk başladığımda da hep bu renkti. Ama hani şimdi sorsanız Quick Dry'ı daha çok kullanıyorum. Çünkü hem de gerçekten erken kuruyor. Ki bakın iki rengin arasındaki farkı görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu da diğer bir rengi. Bunu hala, hala bu arada şeyde falan bulursunuz. A yüz bir'de, Migros'ta falan vardır bu. Ojeye bakabilirsiniz. Daha uygun görece şunlara göre. Ama bu seriyi ben çok seviyordum. Rengarenk şeyleri vardı. Sonra bu Maxi Brush olanı deneyeceğiz. üç yüz yirmi bir numarası. Bunun olayı şey, fırçası geniş bakın. Fırçası şöyle, normalde biraz daha ince olur ya fırçaları. Onu da şu elimize deniyoruz. Tek katta bir göstereceğim. Bu şeye benziyor bu arada. Full Color'un rengine benziyor. Çok az bir fark var aralarında. Hop. Böyle üç <laughs> renkle gezeceğim herhalde. Bakın. Şöyle koyudan açığa doğru gidiyor renkler. Ama bu üçü de gerçekten e, günlük kırmızı makyaj kullanımında çok güzel oluyor. Ben seviyorum yani. Denemek isteyenlere tavsiyemdir. Birazdan bir de bir bonus yapacağım. Onu da göstereceğim size. Bakın hop. Evet, son katıyla birlikte de bu şekilde. üç rengi de denedik. Quick Dry, Full Color, Maxi Brush gördüğünüz gibi. Biraz iyi süremedim ama netliyordur umarım. Şöyle ben de mi böyle geçsem? <laughs> Hani benim şu an kullandığım şu, şu daha koyu bir kırmızı, bu daha böyle ne koyu ne açık bir kırmızı. Bu gerçekten açık bir kırmızı gördüğünüz gibi. Üçünü de deneyebilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi bir bonus vereceğim burada. Bu şeyler, e, Flormar'ın glitterları. Bendeki sıfır iki numara Pink Silver gerçekten çok güzel oluyor. Bu kırmızı ojeleri tamamlayan bir şey. Kendisi fiyat olarak görece normal ojelerden biraz daha pahalı ki normal ojeler de pahalı. Ben elli liraya mı ne almıştım bunu? Bunu böyle yüzük parmağınıza olur, işaret parmağınıza olur. Tabii biraz daha rengi kuruması lazımdı. Ben kurumadan sürüyorum şu an videodayız diye. Şöyle yaptınız. Ve bakın böyle yapıp, ya bütün parmaklarını yapıp şuna da bir ufak etki kattığınızda çok güzel olabilir. Dediğim gibi kırmızı oje hastaları bu üç renge de bakabilir. Çünkü biliyorsunuz artık e, Gratis'te, Watsons'ta falan ojeler denenemiyor. Umarım fikir olur. E, merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda sorun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye.